İstanbul Cerrahi Hastanesi'nden gerçekleştirdiğimiz Sağlıklı Sohbetler programımıza hoş geldiniz. Bu hafta konumuz insülin direnci ve tabii ki yanımızda Sena Nazlı hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Son yıllarda özellikle duymaya başladığımız, aslında çok uzun süredir var ama bu insülin konusu var.
Evet.
Bize bir açıklar mısınız? Nedir insülin?
İnsülinin vücuttaki görevi kandaki glikozu hücre içine taşınmasını sağlamaktır. Hücre içine taşınan glikoz enerji metabolizmasında kullanılır, enerji oluşumunda kullanılır.
Peki insülin demek şeker mi demek?
Hayır, insülin bir hormondur. Kandaki şekeri hücre içine taşımakla görevlidir.
İnsülin direnci neden ve nasıl ortaya çıkar?
Şimdi insülin kandaki şekeri yani glikozu hücre içine taşıyamadığı zaman kandaki şeker yükselmiş oluyor. Bunun sonucunda insülin direnci oluşuyor.
Peki her insanda ortak olarak tetikleyen bazı gıdalar var mı?
Evet vardır. Özellikle karbonhidratları tükettiğimiz zaman kandaki şeker miktarı çok fazla yükselir. Özellikle basit karbonhidratlar, şeker ve tatlılar, patates, pirinç, beyaz ekmek gibi glisemik indeksi yüksek besinleri tükettiğimiz zaman kandaki şeker daha hızlı yükselir. Bunun sonucunda da insülin yeterli salgılanamazsa hücre içine geçiş olmaz ve kan şekeri yüksek kalmış olur. Yani tetikleyen besinler genel olarak basit karbonhidratlardır.
Ya aslında her gün düzenli olarak yediğimiz zaman hiç farkında olmadığımız bu ürünler bunlar. Pirinç özellikle, ekmek özellikle.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki insülin direnci teşhisi konmuş bir hastanın beslenmesi nasıl olmalı?
Aynen öyle.
Bu ürünlerden uzak kalacak başka neler yapması lazım?
Hı. Şimdi basit karbonhidratları bir kere tüketmemesi gerekiyor. Az önce saydığımız besinler. Tükettiği zaman şuna dikkat etmesi lazım. Bir karbonhidratın yanında her zaman protein olması gerekiyor. Nasıl söyledik? Karbonhidratlar şekerimizi çok hızlı yükseltiyor dedik. Ama proteinle tükettiğimiz zaman daha yavaş yükseltiyor ve daha uzun süre tokluk sağlıyor.
Hocam insülin direnci olan bir hastanın kilo vermesi zor olur gibi bir durum söz konusu mu? Yani insülin direnci olan herkesin zor kilo verir diye bir ifade kullanabilir miyiz?
Kesinlikle kullanabiliriz. Şimdi insülin direncinin oluşmasının sebebi zaten özellikle vücuttaki yağlanmadır. Bel bölgesi yağlanmanın sonucunda insülin direnci oluşur. Şimdi yağlanma oluştu. İnsülin direnci oluştu bunun sonucunda. İnsülin direnci olduğu zaman bu sefer daha çok yağlanmaya meyilli. Çünkü şöyle bir mekanizması var. Şimdi yemek yedik, kan şekerimiz yükselmeye başladı. İnsülin hormonu oluştu. İnsülin kandaki glikozu hücre içine taşıdı. Hücrenin içinde glikoz yeterli miktara ulaştığı zaman fazla glikoz karaciğer ve kas dokularında glikojen olarak depolanır. Eğer bu depolar da dolarsa glikozun fazlası yağa çevrilir ve Vücutta yağ olarak depolanır.
Gün içerisinde mesela ben de kendimde gözlemliyorum. Yemek yedikten sonra birkaç saat geçiyor, hemen acıkmaya başlıyorum. Ya da böyle yemek yedikten sonra özellikle böyle bir ağırlık çöküyor.
Evet.
Bu mesela bir insülin direnci göstergesi mi?
Evet, tabii ki göstergesidir. Özellikle en önemli belirti zaten budur. Yemekten bir saat sonra acıkma, halsizlik, yorgunluk gibi belirtiler insülin direncinin belirtisidir. Eğer yemeklerden hemen sonra acıkıyorsanız o öğünde karbonhidratı fazla tüketmiş olabilirsiniz. Yine nasıl söyledik? Karbonhidratları proteinle tüketeceğiz dedik ya. Demek ki siz o öğünde protein yeterli değildi, karbonhidratı fazla tükettiniz.
Demek ki bunu dengelemek lazım.
Evet, kesinlikle.
Peki genetik faktör ne kadar önemli? Yani ailemizin geçmişinde bir insülin direnci problemi varsa bizde de olma ihtimali çok yüksek mi?
Çok yüksek. Şöyle, insülin direnci zaten prediyabet olarak adlandırılır. Diyabetten bir önceki adımdır. İnsülin direnci olan bireylerin bir diyabet hastası gibi kendini görmesi ve ona göre beslenmesi lazım. İleride diyabet hastalığına yol açmaması için. Aynı şekilde genetik faktörlerde de varsa, ailemizde bir diyabet hastası varsa, bizde insülin direnci yoksa bile yine biz diyabet hastasıymışız gibi çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Sena Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız için. İstanbul Cerrahi Hastanesi'nden gerçekleştirdiğimiz Sağlıklı Sohbetler programımızın bu haftada sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yeni bir programda yeni bir hekimimizle birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.